Aa!
Hayır altı altı. altı. Uzasın.
Yanlışlıkla de, yanlışlıkla seçtim lan onu. Ama Westwood. Az önce...
Ya al işte Westwood'a gidiyoruz.
Lan! Kat kat seçti adam ya.
Neyse Westwood'a gidiyoruz Allah'tan.
Sen kat katı, sen kat katı biliyor musun?
Hayır.
Kat kat çok iyi bir map he. O da Nosta.
Westwood'a gidiyoruz.
O Westwood çok güzel ya.
Orası neyse bilmiyorum.
Ka- Cowboy map'i bir tane çok güzel.
İyi, görürüz artık. Ben orayı hiç oynamadım. Yeri nerede?
Oğlum iyi ki gece iyi ki gece bir dur bakayım.
Söylesene nerede o?
O o, o base'te base'te ee, o şey ortalar ortada ortalara gitti. Yine base'e geri geldi.
Öldü. Adam tek başına kalmış.
İşte.
Buna rage quit attırırız şimdi.
Heh.
One minute remaining.
O s- be, be force with you.
İki gece C S bir altı oynamışız.
Ay.
Öldüm, sana kaldı artık. Tek başına aldı bizi ya.
Wow shit.
Herifi tebrik etmek lazım.
Aynen saplayıcı harbiden adam.
Sapladı bize.
P doksan time. Ha burada değil.
<laughs> Arkada attım sana.
on yedi vurdum lan.
Ben de hiç vuramadım.
on yedi.
Siz silahıyla deneyim bakayım.
E, silah bence hiç deneme ya.
Bence de denemeyecektim. <laughs> Kaç canı kaldı onun?
P- P doksan bok gibi ya.
O zaman niye aldın? Ana herifin üç canı kalmış, Allah kahretsin.
Bilmiyorum. Orada. Nine. Öldürelim onu çabuk.
Bitmen öldürelim. Lan arkanı dön. Ananı sikeyim senin. Oh tamam sen öldürün.
Tamam.
İnşallah çıkmaz yani, yoksa ikimiz kapışacağız.
Bak işte altmış yedi s- ya. Ha ben konuşturmuşum yine ya.
<laughs> Bu adam da ölmüş.
<laughs>
<laughs>
The Westwood. Hadi bakalım.
Westwood.
Bunu hatırlıyor musun?
Hayır. Ben hatırlamıyorum cidden.
Ciddi misin ya?
He. Tamam.
Ha.
Sana katıldım. O da karşıya geçti. Burada oynadıysam bile hatırlamıyorum yani, öyle diyeyim.
Allah Allah ya. Bu popüler map. C S tarihinde.
Belki oynamışımdırım da hatırlamıyorumdur.
Ha şurada. on biri vurdum ona. on iki vurdum. on altı öldü.
Ben de bayağı vurdum ve öldü.
İşte.
Unfair bir maç atıyoruz ama neyse. <laughs>
<laughs>
Wow wow wow.
Ha ha işte ko <laughs> bu da müzik o.
<laughs> Wow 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 wow.
Yine mi auto restart ya?
E biz daha yeni başladık. <laughs>
Two, one.
Herif oradaydı.
Al işte. Bana bomba verdi bana. Bu bombayı nereye kuruyoruz ki biz?
Bomba diye o base'e kuruyorsun. Ha ya da şey şu ya da şu bo bomb site'ı görüyor musun?
Ya bir kişi varken niye bomba kuruyoruz ki zaten?
Ye all the bomb site.
He.
Oraya gel.
Kuralım mı lan? Bakayım adam ne yapacak?
Kur kur kur.
Kuruyorum. Bakalım adam bomba kaçtı ne yapacak?
Kur.
Bulsun bakalım.
Bence bulur ya. Biliyordur hep oğlum.
Adamlar ses yok. Acaba adam mı A F K yoksa çok mu ses geziyor?
Bilmiyorum ki.
Base'e gidelim mi? Belki A F K'dır.
Base'te biri yok. Yok.
Bana bizi mi kandırıyor lan?
Aa burada.
Pusmuş lan herif ama çok güzel vurdum.
Aynen.
Bu bombayı bir daha kuralım mı? <laughs>
Bombayı bir daha kuralım. Ben de bu sefer. Yine mi aynı yere pustu bu herif ya?
Kesin orada var ya. Kesin.
Aha.
Orada değil mi? <laughs>
Bir, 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 bir görmedim de silah sesi duydum. Onunu.
Orada orada.
Nerede lan?
Şurada.
Ha. Of.
Kaç canı kaldı ki?
Of.
on yedi. Adam ananı sikmiş ya. Gecenin üç buçuğunda C S bir altı oynuyoruz ve pişman değilim.
Ya. Gecenin simsiyah bir gecenin neyse.
<laughs>
Koynundayım. Ne?
Benim çocukluk yıllarımı hatırlatıyor geceye kadar Counter Strike oynamak.
Değil mi ya?
<laughs> Şu an o aynısını yaşıyoruz ya.
Ben daha çok erkenleri oynardım. Erken oynardım abi. Sabahın köründe.
Ben daha çok gececi oyuncuyum ya. Gececi oyuncu.
Ya hayır, ben C S bu bir altıyı hep böyle sabahın köründe oynardım.
Ben hep gece oynadım.
Ama ak- ak- akşam da oynardım ama sabahın köründe daha çok oynardım.
Ya ben hep gece oynadım. Ben oyunları genelde gece oynarım. Neden öyle yapıyorum bilmiyorum.
Ya sen çünkü gececisin.
Gececi oyuncu.
Ee, Sen geceleri bile uyumuyorsun oğlum.
<laughs>
Aha şurada.
Gece kuşu.
Gece kuşu.
Bomba bende mi lan? Ha bendeymiş. Nereden vurdu lan bu?
Ort.
Ha burada.
on iki. Adama yazık ya. Ben acıyorum bu adama, biliyor musun?
<laughs>
O adam.
Ama adam da ana adam gitti. <laughs> Sonunda rage quit attı adam.
Aa tamam hadi.
<laughs> Wow wow ama para gitti amına koyayım ya.
Ee, sorun değil.
Bomba atma utanmıyor mu?
Ee, sorun değil. Wait! Ninja!
<laughs>
Allah kahretsin. Evet.
Ey bak yine başladı. Parana elveda de.
Ne oldu restart?
<laughs> Ve para gitti.
Üf, map'i beğendin mi?
Benimle param sıfırlanmasa daha iyi olacak ama.
<laughs> Hayır.
<laughs>
O, o server'ın kendi şeyi ya.
Tabi server iki kişi için yapılmamış ki. Şu an tam bir cowboy fight amına koyayım tabancalarla.
Harbiden.
<laughs>
Oğlum öl lan bir.
Sen de öl. Bir türlü ölmüyorum lan aslında.
Abi ya. U S B kadar boktan bir...
Wow wow wow.
Ne? Yo, müzik çok güzel.
<laughs> Ben büyük ihtimalle bu map'i oynamışımdır ama hatırlamıyorumdur.
Ya illa ki oynamışsındır. Çok popülerdi zamanında.
İşte diyorum da ben hatırlamıyorumdur.
Hatta hatırlıyorum ben map oynarken altın A K kırk yedi vardı elimde. Vay be.
Server plugin'dir o.
Evet, server plugin işte.
Bu kadar da berbat edilmez amına koyayım.
A K'yi versene. Eyvallah.
M dört daha iyi değil mi ya, ben öyle biliyorum.
M dört A bir daha iyi de ben A K istiyorum.
Roger.
En iyi silah. En iyi silah ne biliyor musun?
Ölürken mi? <laughs>
Ya işte. Neyse artık, e, M dört A bir kullanma zamanı.
Bu bakalım ne bulabilecek misin?
Saklambaç mı oynuyoruz pezevenk?
Evet. <laughs>
<laughs> Ay ya.
Bir de bomba atmış ya.
Girdim bir tane eve. Aha. Dur. Şu evdesin.
Pezevenksin oğlum sen.
<laughs>
üç yirmi sekiz.
Wow, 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 wow.
İnanamıyorum ya, evde kimse yok ya.
Abi yılbaşı gecesinin ev niye bomboş?
İşte ne güzel. Abim olsa...
Hayır bence boş ol olmamalıydı yani bana göre sorarsın.
Niye?
Yılbaşı gecesi aileyle geçirilir benim bildiğim kadarıyla.
Kanka ben de öyle ya, eh, aslında biz de öyle yap yapardım da yani annemler salmıştı oğlum biliyorum.
Kaç canın kaldı?
Eh işte otuz can.
Hep aynı müzik çalıyor.
İşte ne güzel <laughs> yani müzik.
Bir de şey de var. C S İtalya müziği de çalıyor ara sıra.
Hay, hello. O daha ikonik bu arada ya. C S tarihinde daha ikonik o şarkı. Hay, hello.
C S G O'ya koymamışlar, ben o, o konuda hayal kırıklığına uğradım ya.
Ne?
O C S G O'da yok ya, hayal kırıklığına uğradım o konuda.
Harbiden ya. C S Source'da bile var lan.
Go'da yok ama. Siktemin Go'su.
O. Malgo. Üf. Biraz fazla bu.
Biri katılsa da essek keşke. <laughs> İstediğimiz şeye bak ya.
Oğlum ya. O değil de. C S'den başka oynayacağımız bir şey yok mu lan?
Var da biz C S'yi seçtik yılbaşı için. Çünkü bizim kültürümüz oldu bu ya.
Amo. Acaba yılbaşına Among Us ile giren var mıdır?
Giren varsa onu ben amına koyayım.
Among Us.
Sus! Among Us.
Ya hayır yani neden? Tam çatının üstündesin.
Yo. Yalancı. O da hayalet vardı. Ben yoktum. <laughs>
<coughs> Erdem'in hayaleti.
Wow wow.
<coughs> Ebenin amı ya.
<laughs> Bir de mezarlık var ya.
Şey kusura bakma. Birine mesaj. Şimdi
Şimdi.
Bu da idam alanı da varmış.
Ha var ya.
Oraya seni asacağım ben.
Ne diyorsun lan? Sen de şey izleyelim mi? İstersen bak bir tane video aklıma geldi. Sen bilirsin bu videoyu kesin. Eskiden böyle eskiden bir tane video vardı. Disconnect çek. <laughs> Eskiden bir tane video vardı.
<laughs>
C Counter Strike küfürlü diye.
Ya onu biliyorum ya.
Hatırlıyor musun? İzleyelim mi?
C S bir altı buraya kadar mı diyorsun?
Evet.
Peki.
Oğlum çok sıkıldım lan.
Hayvan gibi zaten oynamışız üç saat.
üç saat oynamışız harbiden.
Ama pişman değilim, bence çok iyiydi.
Bence de pişman. Ben de pişman değilim. Hiçbir bomba map'i bile oynamadık.
<laughs> Ama ben dedim ya ciddiyim, bir tane özel server açacağım kendime. Kafamıza göre oynarız.
Senin zaten server bilgisayarın olsa.
Gerek yok ya, benim bilgisayarda zaten iyi. <laughs>